Evet arkadaşlar. Burası Durres kenti. Ee, Tiran'a otuz otuz beş kilometre uzaklıkta bir liman kenti burası. Önemli bir liman Avlonya ile beraber. Gördüğünüz Adriya Denizi. Tabii kıyılar biraz kirli. Burada böyle bir denize girme olayı falan yok tabii. Plajlar daha ileride, daha temiz destinasyonlarda. Burası tam liman girişi. Gördüğünüz gibi sol tarafımız liman. Buradan sonra da uzun bir sahil şeridi var. İleride denize girilebilecek plajlar mevcut. Böyle kocaman bir meydan yapmışlar buraya. Arkada bir cami var. Roma hamamı var. Şehir duvarları var. Böyle şirin bir sahil kenti. Çok fazla bir şey yok görülecek. Sadece Arnavutluğa kadar gelmişken denizi de görelim diyorsanız hani Tiran'a yarım saat mesafede bir yer.